Çok sevdiğimiz dizimiz Kızılcık Şerbeti'ne nihayet kavuşuyoruz. 13 Eylül Cuma günü dizimiz yeni sezona başlıyor. Peki yeni sezon tanıtımı ne zaman geliyor? Önce onu söyleyelim. 6 Eylül Cuma günü yeni sezon tanıtımı geliyor. Merakla bekliyoruz. Peki yeni sezonun ilk bölümünde neler olacak ona bakalım. Finalde Ömer'le ilişkisi ortaya çıkan Görkem balkondan atlamıştı. Görkem hastaneye kaldırılacak. Tabii ki ölmeyecek. Kıvılcım Ömer'le Görkem ilişkisini öğrenince büyük bir şok yaşamıştı. Doğa annesine destek olmaya çalışacak. Ömer ise gerçeği Kıvılcım'a anlatmaya çalışsa da kendisini affettiremeyecek. Hem Ömer hem de Kıvılcım çok acı çekecekler. Alev ise Apo'yu terk edip Almanya'ya gitmişti. Bebeğini Almanya'da doğuracak. Bebek sağlıklı dünyaya gelecek. Fakat Alev ölecek. Kıvılcım Almanya'ya gidecek ve bebeği getirecek. Alev'in bir kızı olacak ve Apo bebeğini isteyecek. Fakat Kıvılcım Alev'in bir emaneti olduğu için bu bebeği vermek istemeyecek ve bundan ötürü bir çatışma olacak. Kıvılcım bu sezonda yayın evi sahibi olan Cemal'le tanışacak. Cemal karakterini yakışıklı oyuncu Fırat Çelik canlandırıyor bu arada, onu da belirtelim. Cemal ve Kıvılcım arasında yakınlaşma olacak. Kalbi kırık ve büyük bir ihanete uğramış olduğunu düşünen Kıvılcım'a Cemal'in ilgisi iyi gelecek. Fakat ben bu yakınlaşmanın çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü hepimiz Kıvılcım'ın Ömer'e aşık olduğunu biliyoruz. Bu yakınlaşmayı duyan Ömer çok üzülecek. Hem eşini hem de ailesini kaybeden Ömer çaresizlik içinde zor günler geçirecek. Gelelim Giray ve Doğa'ya. Doğa'yı mutlu ettiği için, ona değer verdiği için bağrımıza bastığımız Giray da ne yazık ki kötü adam çıktı. Üvey annesi Heves'le birlikte, bu arada Heves'i Şebnem Dönmez canlandırıyor, onu da söyleyelim. Doğa ile ilgili kötü planlar yaptıklarını gördük. Yeni bölümde niçin böyle bir kötülük peşinde olduklarını öğreneceğiz. Muhtemelen Giray değil de üvey annesi Heves'in planları bunlar. Heves ile Doğa'nın ailesi arasında geçmişten gelen bir hesaplaşmanın intikamı olabilir diye düşünüyorum. Göreceğiz. Görkem tarafında ise Görkem'in babası Hacı Asude Hanım ile evlenecek. Bu rolü usta oyuncu Servet Pandur oynayacak. Hacı Asude'nin oğlu Firuz ile Nursema arasında bir yakınlaşma olacak. Bu yakınlaşma iki aile arasında yeni çatışmalar yaratacak. Firuz karakterine Kızıl Goncalar dizisinden Affan rolüyle tanıdığımız Batuhan Yüzgüleç hayat verecek. Sizce Kıvılcım Ömer'i affetmeli mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.